Merhaba değerli dostlar, YouTube'dan izleyen değerli dostlar için Battlefield'in yeni bölümü tekrar birlikteyiz. Çanakkale'deyiz. Dediğim gibi biraz zorlayıcı oluyor çünkü kendi vatanımıza karşı oynuyoruz ya, biraz insan garip hissediyor yani oynarken açıkçası. Haberci. İşte var mı? Yok. Stamina yok iki boyunda. Stamina olsa daha kötü olurdu.
Wait. Where is everyone?
Niye kimse yok? Bununla gidelim de ne olur ne olmaz. Niye ki? At var hocam, tamam. Niye kimse yok lan harbiden? Komutan Logar. Allah Allah. Aha, not. Çekilme emri mi?
For those who didn't hear from a runner, the Allied position is lost. Artillery fire ordered to cover retreat to beach, shelling the village and outlying forts. Shit. Foster!
Ya. Ön cepheyi İngiliz top çatışına karşı uyar. Ön cepheyi. Tamam. Neresi oluyor?
Fucking Brits. Shelling their own position to cover a retreat.
Çatışma neresi oğlum? Çatışma neresi? Girdim, tamam. Önce mi burası?
Artillery already? Fucking hell.
Başladılar. Geç kaldık. Ön cephe ta nerede oğlum? Koş. Aa, bu tarafa diyor. Bir dakika, ne var orada? Koş. Let's go. Oha, ön cephe nerede oğlum? Kaçıyorum. Kaçıyorum tabii. Kaç kaç kaç.
Okay. Now where's Whitehall?
Kime haber veriyor? Yeni hedef. Ön cepheyi savun.
Whitehall, news from the rear.
Nerede savunuyor?
Save it, Bishop. Help us here first. Prepare yourselves, men.
Mehmet çıkarma kafayı. Şu insan mı ya? Şu Müslüman mı lan? Evet. Lan zor zormuş ha.
Kafir mafir diyorlar. Doldur şarjı doldur. Oğlum şarjör çok bitiyor ya. Eyvah eyvah. Mermi yok mu burada hocam? Mermi falan. Herkes ölmüş. Tamam. Hiç mermi yok ki.
Incoming!
Mermi olsa tamam da. Mehmet özür dilerim.
Yeah, go to hell. Get out of here.
Tamam. Ya hiç mermi çok bitiyor ya. Ulan makinalı tüfek var. Tek şeyle geliyor.
Full scale retreat. They're going to shell the village and the fort to cover us. We need to get out now.
I sent men up to secure the fort.
A dead man. Who went?
Only those who volunteered, so naturally all of them.
Fucking kids.
Fucking kids.
Will you remember being his age?
Foster. Fuck. I gotta get that kid.
Go.
Yapacak bir şey yok dostum.
I'll pretend I didn't see you.
This isn't on you.
Of course it is. One more death for me to live with. Go, go, you don't have much time.
Gidiyoruz yine, hadi bakalım. Yeni hedef neresi? Bu da ne Avustralyalıymış be, Çanakkale'de öyle fink atıyor.
Storming a fort by myself. And I called Foster a pinhead.
Nöbet kulesine ulaş. Pekala. Biraz zor ama. Q. Tamam dur. Nöbet kulesi şu tarafta, tamam. Şimdi burada gizlilik yapmam lazım. Delikanlılığa gerek yok. Nöbet kulesi o mu? Oraya mı ulaşacağız? Sanırım oraya ulaşacağız. Yo. Nereye ulaşacağız oğlum?
Ulan işin gücün kaygılanmak.
Kardeşlik. Tamam, konuşma. Sıkıntı yok hocam. Şuna mı ulaşacağız biz?
Ne düşünürsün hele?
Nöbet kulesi şurası. İki kişi var orada, tamam.
İyiyim. Biraz istirahat etmem lazım o kadar.
Kimse yok Mehmet, gelme. Mehmet hayır.
Yardım et kardeşim!
Yardım et kardeşim. Allah. Vuramadık dibimizdeki adamı. Yardım et kardeşim. <laughs> Çok güzel söylemişler. <laughs> Helal oğlum, Mehmet seni öldürecek tabii. Frederick. Hayırdır, ne işin var senin Çanakkale'de? Tamam, tek başıma yenmeyeceğim de hocam ya.
Storming a fort by myself. And I called Foster an idiot.
Hocam görmüyorsun ki beni. Hemen görme ya. Mehmet sen de ne görüyorsun orada hemen 2 dakikada? Bir daha vardı burada ya.
Bak demedi deme. Bu yüzbaşı benim başımı yakacak. Ne yaptıysam herife.
Çabuk giriyorlar hocam bu arada ya.
Burada kimse var mı? Kuledeki onu görüyor mu acaba? İlla görüyordur. Şu geliyor. Görme, görme Mehmet. Kişiymiş bunlar ya.
Ne günah.
İki kişiymiş bunlar. Mehmet arkadaş da varmış. 3 oldular. Arkamız sağlam, sıkıntı yok. 3 kişiler. Canımız iyi.
Böyle hayat mı olur be? Kabak daima benim başıma patlıyor.
Başkasına anlat. Benim sikimden aşağı Kasımpaşa. Bilmem anlatabildim mi?
<laughs> Anlattın hocam. Çok güzel anlattın. Kültürümüzü çok iyi anlattın şu an. Şimdi bir de haritada şey var.
Niye hep bana denk geliyorlar?
Bana doğru mu geliyor? Bana doğru geliyormuş. Ya gelme hocam, buraya gelme ya. Gelme buraya. Geliyor hocam.
Afiyette misin? Ha? Yok bir şey.
Gelme.
Bu yana! Yanından tutacağım.
Eyvah, kaç. Kaç, Mehmetler geldi, çok çoğaldılar.
Etrafını kolla kardeşim.
Kardeşim.
Çakalın teki o. Hazır ol.
Aa, diğeri bu tarafta.
Çalış.
Burada bir daha var lan sanki.
Sayınız bizden az. Teslim ol kafir.
<laughs>
Erkek gibi savaş. Hemen teslim olursan işini çabuk bitireceğiz.
Dikkat ilerle. Deyuslar yakında.
Hadi.
Koş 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 koş. İçinde ölü.
Now, where's the entrance to this damn place?
Lan orası değilmiş lan. Burasıymış. Onlar beni arıyor tabii de. Onlar orada hala. Tamam, sıkıntı yok. Çok zormuş. Ben de oradaki kule var ya. Onun içinde biri var sanıyorum.
What, again? You sure you didn't just want to shoot me?
Ben en son öleceksin sanki.
Come on.
Bana öyle geliyor çocuk.
Get you out of here.
Aranızdaki ilişki çok çünkü yoğunlaştı.
Place is about to come down any moment.
We can't leave.
Baba oğula döndünüz, sen öleceksin gibi geliyor bana.
There's still hostiles coming, and we can't outrun them with our wounded.
You get going then. I'll cover your retreat.
The bishop is still on.
I'll make it look like I'm capturing the fort. It'll be enough distraction. Once you get past Allied lines, send up a flare. Let me know you're safe. I'll make my retreat then. Oh, so you're disobeying orders now?
Well, I assume you did to come here.
Yeah. Yeah. You're a proper Aussie now. Gotta look the part.
Right. Up and at 'em, lads. Let's go.
Biz yalnız kaldık, burada öleceğiz herhalde. Bir de bakıyorum yani o zaman tabii bu şey filmde yani ara sahne.
Sailor gear.
Nöbet Kalesi'nin tepesine çık. Hangi tepesine?
I'll take you all on!
Bana küfür etme Mehmet. Şaka diyorum tabii ki. Canımız olsun biraz.
Tek başına!
Tek başına diyor. Nereden biliyorsun lan? Oha. Allah, Mehmet burada mısın sen? Ne biçim bir mermi bitmiyor lan? Ben karşıya gitmem lazım benim ya. Of, çok fena can sıkıştım burada hocam. Tepede var bir tane. O çok fena. Tamam, yaklaşıyoruz. Çok fena vuruyor. Çok fena vuruyor. Ama gitti. Bir tane daha var. Makinalı gitti mi? Ne yapacağım hocam? Tepeye çıkacağım değil mi?
Fucking bombs, thank Christ they don't have better aim.
Christ! Bloody flamethrower!
Burada siper alacağım.
Lan bizde var mı canım lavcılar ya?
Go to hell.
Baksana bizde de öyle lavcılar varmış.
Her yerde olması mümkün. Geber ulan domuz.
Seni müdafaa edeceğim.
Yakında. Buradan.
Bu mevkiye daha ziyade ateş. Arabaya.
Gözükmüyor ki. Ben Iron Sight hiç oynayamıyorum oyunlarda da. Tamam. 14 şey var, mermi var bunda. Tamam. 11 mermi. Eyvah. Burası sıkıntılı. Evet, siper de gitti hocam. Nereye gideceğim?
I can't believe they're actually going to fall for this.
Heh. Avluyu ele geçir. Ha, şuraya çıkmam lazım.
Sayınız az.
Jack better be close. I can't keep this up.
Yandan dolaş. Seni müdafaa ediyorum.
Kardeşimiz düştü.
Gördüm onu.
Ben de kardeşinizim lan.
Ulan. Müdafaa ediyorum. Üzerine ilerle. Tut onu. Sayınız çok az geliyor. Mıhla onu. Derhal ilerliyorum. Takviye ateşi lazım beni. Etrafını ilerlemeye devam.
Evladı bizden biri vuruldu.
Hocam sizden biri vuruyor da ben kaçamıyorum yalnız.
Benim evladım.
Kahpe milat falan hocam. Öyle şey yakışmıyor size Mehmetler.
Deyyus.
Nerede sıkıyor lan o?
Dur ulan. Ellerini gördüm onu. Bana göz kulak ol. Halinde.
Ha şuradaymış.
Sayınız az. Bak götüne koyayım. Abi kardeşimiz vuruldu. Kardeşimiz vuruldu.
Küfür ediyorlar çok fena.
Kafalama ilerle. Etrafını sar.
Dur ulan! Kıpırdama! Ortaya çıkarsam merhamet gösteririm.
Nerede lan?
Neredesin buraya? Diğeri
Canım gitti canım.
kaldırmayın.
Pür dikkat olun. Hemen önünde.
İlerlemeye devam.
Dikkat olun, hemen önünde. Gördüm onu. Üzerine ateş boca edin.
Ben niye vuramıyorum onu lan?
Mıhla onu. Derhal ilerliyorum.
Siperin arkasını kolaçan et.
Mevkinizi müdafaa edin. Yürü. Yürü.
Adamı yakala.
Yanından sokun.
Şu siperin arkasını kolaçan et.
Nerede o?
Usulca ilerleyin.
Eğil.
Etrafta
Hadi be al artık şurayı.
Deyyusu zorlayın da kurşun Yanındaki siper.
dibe değil. Kaçmalarına müsaade et.
Öl artık lan. Hocam kürek kaldı. Ne yapayım, bir tek o kaldı. Aa. Hadi hocam ele geçir artık. Burada şey var, dur. Oraya gidelim. Ha, nöbet kalesi, oraya ele geçirmem lazım. Pardon, pardon. Tamam tamam, ele geçirelim, ele geçirelim. Ben de gidiyordum cephane almaya ama ele geçirelim ondan sonra. Ne oldu, niye Türk bayrağı havaya kalktı yine? Nöbet kalesi ha. Tamam. Alıyorum. Tek başıma alıyorum bir de, düşün yani. Türklere karşı. Tamam. Yersen. Uzay işgali. Ay. Allah. Mehmet gelmiş. Mehmet gitti. Ya buraya kadar dostum. İyi seviyorlar vallahi, doğru diyorsun. Erdi. Ay, ay, çoraplarım değiştirmeyi unutmuşum. Kısa çorap giymemişim. Uzunlar da öyle iz yaptık. Gittiler değil mi? Yalnız kal. Ha, çocuk ulaştı. Oğlu muydu acaba bunun?
Good kid.
Buket Uzuner'in bir kitabı var. Uzun Beyaz Bulut diye. Çok güzel ya. Alistair John Taylor. Vahşi çatışma 9 ay sürdü ve sonunda Osmanlılar uğruna çok şey feda ettiler, zafere ulaştılar. Gelibolu'yu vermediler. Vermeyiz abicim. Bugün gelin, bugün de vermeyiz. 100 bine yakın Osmanlı askeri vatanını savunurken can verdi. Onların arasından sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracak deneyimli liderler çıktı. Çekinme söyle ya. Bu savaşta Avusturyalılar ve Yeni Zelandalılar ilk kez ülkeler içi savaştılar. Ülkeler için mi? Kahramanlık ve kardeşlik öyküleri bu ülkelerin ulusal kimliklerinin oluşmasında büyük rol oynadı. At yalanı seveyim inananı. Nasıl ülkesi içi savaşıyor ya? Ülkesinin komşu bile değiliz. Gerçi İngilizler, İngiltere ana vatanı falan. Neyse boşver. Önemli değil. Yani öyle bir düşmanlık yapmıyorum kesin. Onlar bizim evlatlarımız artık da. Vay be. Bitirdik mi? Hiçbir şey yazılı değil. Ha, son göreve geldik. Evet değerli dostlar. Şimdi son görevi yapacağız. Bunu haberci 3 bölümlükmüş. Tamam. Bu da 3 bölümlük. Hiçbir şey yazılı değil. Ondan sonra 6. hikaye Çelik Fırtına mı oluyor? 6. hikaye de gelecek. Vallahi etkileyiciydi. Ha, burada rahat oynarım biraz daha. Çünkü artık Arabistan'dayım ama burada biraz zorlandım. Yani ister istemez zorlandım yani. Böyle aşırı böyle milliyetçi fanatik falan değilim ama ne bileyim ya. İnsan bayrağına karşı ateş edemiyor yani. Öyle bir şey var. Neyse saçma gelebilir ama öyle yani. Diğer bölümde görüşürüz değerli dostlar.